Herkes, ben Bilal, merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda One Block oynuyoruz. Başlayalım birinci bölümümüzden. Oğlum ne zaman başlayacak? Ne oldu? Ha, tamam. Bir, iki. Çok güzel, tamam. Arkadaşlar ben de sesi çık e, yani keseyim. Çünkü o gün kısalım hepsini. Ortam çevre. Ya arkadaşlar yine sesim duyulmayacak, o yüzden her şeyi kısacağım. Gerçekten. Birazcık açık dursun. Oyunun her şeyi gitmesin. Çok kötü oluyor da. Tamam arkadaşlar. Bu bizim için yeterlidir. Tamamdır. Yazı yine şeyler çıkacak biliyorum. Vales izliyorum arkadaşlar. Önden de. Tamam, bunu kırmayacağım. İlk önce şu yeşillensin bunlar. Akıllıca bu. Daha akıllı zaten. Hayvan çıkarsa nasıl besleyeceğiz derseniz böyle işte. Taktikler. Yani arkadaşlar bunun içine adam verdiği şeyleri koyalım. Okumayacağım, bir şeyler yazıyor işte arkadaşlar. Ya bana ne ya, çıkarsa çıksın. Ne oldu? Of tamam, tekte yemek kaynağımız var artık. Güzeldir. Sakın düşme. Hayır. Hocam ya her şey gitti. Ne yapacağız? Bir şey kalmadı ki. Ben arkadaşlar ya One Block çekiyordum arkadaşlar. Ama şu kıracağımın yeri kaybettim. O kadar sorun oldu ki. O yüzden bunu belli etmek için etrafını bakın böyle şeyle kaplayacağım. Göreceksiniz. Tamamdır evet, dursun bu. Ağaç alak. Ağaç çok lazım. Bu da lazım oğlum, versene. Alayım ya. Tamam. Lan oğlum. Lan inekler. Sıkışmayın, çıkın. Sakın. Sakın. Geç lan. Oğlum çekil. Mal mısın? Ha doğru ama. İnekler adı üstünde mal olur. Ya. Git ya. Çık. Çıksana. Mal çocuk. Lan yere git. Git ya, çıkabiliyor musunuz işte.
Mal çocuk ya. Kafa çalışmıyor arka. Bu video on dakika yapak bence. on dakika idealdir. Uzun da yapmak istemiyorum ki videolar arkadaşlar. Kötü oluyor. Arkadaşlar kırıyoruz. İnşallah sesim geliyordur. Bin defa video çektim ya. Arkadaşlar şimdi geliyorum beş dakikaya. Arkadaşlar sorun yok. Birisi aramış maalesef. Vales sesini, Vales'in sesini kısayım da biraz. Oğlum hangisiydi? Oğlum ne? Bir tane arkadaş şu şey sileyim de onun yüzünden şey gele bug olmuş. Şunu sileyim arkadaşlar. Tamamdır.
Sunucu olmasına rağmen bu kadar kasıyor. Evet evet evet. Ölün hepiniz. Sunucu kasıyor. Her şey sunucu kurtarmak için değil mi Batuş?
Arkadaşlar Vales Batış'la konuşuyor. Çok güzel.
Her şey sunucunun kahramanı olmak için. Ben yumurtalar çok kastı.
Bu değil. Buydu. Evet artık girelim.
T N T patlatacağım. Ölün artık. Lan tavuk ordusu etrafımı sardı.
Hayır.
Arkadaşlar tavuklara yenilemem. Bak sana hepsi gider herhalde. Lan dur çiftliği yakmayalım da. Lan çiftlik yanıyor galiba. Lan. Ölün tüyleri içinde olabilir. Lan ölün artık ölün.
Tamamdır arkadaşlar. Ya inek öldüreceğim he. Ya, besin kaynağımız yok bunlardan başka. Ne yapalım arkadaşlar? Çekil lan. İstersen düş, istersen düş. Ben şuraya bir ağ çekelim yani. Birazcık arkadaşlar.
Yeniden çıkarabilirim.
Arkadaşlar ekiyoruz. İkincisine de başka bir fidan yani. Tamamdır. Şuraya arkadaşlar şunları koyayım da. Sen bir şeylerim düşmesin. Arkadaşlar buyurun. Kırıyoruz oradan. Ya git ya. Bir şey yapamıyoruz ya Skyblock'ta bile. Rahat bırakmayacağız yani. Arkadaşlar videoyu çekeni beş dakika oldu, daha beş dakikada hiçbir şey yapamadık. Sadece bir şey yap. Ya aslında o kadar kötü değil. Bence de. Arkadaşlar canlı yayın açalım mı? Bence açalım. Yani nasıl açılıyor ki canlı yayın? O kadar anlamadım. Bence birazcık büyük abone olmak lazım. Abonesi yüksek olması lazım. beş abone değil yani, anlatabildiğim kadar. Ya yine tavuk düşüyor. Bana ne senden. Yani şuradan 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 geliştirek. Bu arada arkadaşlar beta'da oynuyoruz. Bedrock. Tamamdır. Çekilin lütfen inek beş. Pislik inek.
Zengin olacağız.
Hayır. Ya ne yapacaktık? Çubuk. Ya hayır ya.
Hayır bana öyle söyleme daha.
Oğlum yok mu ya? Hiçbir şey yok ha. Oyun çok zor. Bunu oynuyorum. Şuradan da Vales izliyorum.
Tam bence bu zırh iyi. Şimdi spamlayacağım. Üç. Evet evet güzel çıkıyor.
Oh be, çıktı çıktı, odun çıktı.
Yaşam
Bu ne ki? Körlenmiş toprak çıktı bir de. Özel olarak. Ha, burada keselim işte her şeyi. Yemek de sağlar bize. Ya kaçtı kafalıya. Arkadaşlar sürümünüzü yorumlarda yazın isterseniz. Benim sürümüm bir on sekiz. İşte son sürüm işte benim de arkadaşlar. Lan, lan. Çıksın diye bekliyorum. Öldü lan sen ya. Ne zor bulunuyor yani. Arkadaşlar tek de bulamazsın. Bir saniye şunlardan blok yapayım ben. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Bir saniye. Kil bloğuymuş bu. Tamamdır. Kil bloğu tamamdır. Kil bloğu. <laughs> Bana ne ki? Koy bakayım. Bundan çok çıkıyor ama. O kadar çok değil de biraz çıkıyor işte. Tamamdır. Oh be. Kılıç yapalım da. Ne? Çok değil miydi bende şey? Tamam. Kılıç yaptık. Balta yaptık. Kazma yapmadık. Kazma. Ha, yeterlidir bizim için. Tamam, kazma. Balta. Kazma. Tamam yeter. Tamamdır. Şunları da yapalım. Tamam. Odun da var. Güzeldir. Yeriz yeriz. Of! Çok güzel bir yemek kaynağı. Ya git lan pislik domuz. Bize çok güzel bir yemek kaynağı geldi. Bekle. Bak sana bir özel yer yapacağım. Sen mal mısın? Oğlum sen gerçekten malsın he. Büyük bir malsın. Geç şuraya geç. Birazcık geç. Evet orada dur. Bekle. Sakın hiçbir yere gitme. Sen, sen çok değerli bir şeysin bizim için. Dünya için küçük. Bizim için büyük bir şeysin sen. Çünkü sen çok kötü bir ineksin. Biz inekleri sevmeyiz. Şaka şaka. İnek severiz zaten. Yere git. Lan yürüsene. Mal herif. Lan git. Bak bağlarım ha seni. Bağlayacak bir şey bile yok. Aa, mal. Orada kal. Aa, tamamdır, çıkamaz ki oradan. Ha, yanlarını da kapatalım da bari kalmasın orada mal gibi.
Çok çıkartlarını istersin. Hayır öyle O bizde Creeper olmayı da biliyorsun oradan gitmiş ya. TikTok'a sen ne yapıyorsun?
Tamamdır. Envanter kazanabiliriz arkadaşlar.
Ölmek güzel olanlar sanıyorsun.
Dersek şuradan da çıkıp bakarız da. Crafting'i nasıl? Lan ölme. Tamam, senin için kendimize şey bile yaparız. Sen çok önemli bir şeysin. Yemek. Yemek. Sen yemeksin.
Lan üç tane çıktı.
Sakın ölmeyeyim he. Tamamdır. Ne lazımdı bize? Kase. Tamamdır.
Yolun dışına çıktı.
Tamamdır. Yaptık. Gel birazcık şuradan arkadaşlar çıkartın. Ver yemek, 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 yemek. Nasıl yemek arkadaşlar? Tamamdır. Kazımaya başlayalım.
Böyle bak.
Güzel. Yeriz. Hadi.
Oluyor yani. Nefes alıyor. Suyun altına
Diyeceğiz de. Tamamdır, bekle.
nefes alıyor. Suyun altına nefes alıyor.
Crafting'de şey yapalım, bekleyin. Bundan dört tane. Bundan da sağ.
Geçme yapıyorum.
Bedava yemekse yemektir. Ha. Bitmiyor bir de. Çok iyi şey. Yemek sağ, yemek sağ, yemek sağ, yemek sağ. Gördünüz. Sınırsız yemek var. Karnım da acıktı, aldı. Tamamdır. Çekil lan. Al sana. Çok güzel oldu. <gasps> Evet evet, çiftleşin dersem bir şey. Saman balyası vardı bana oyun.
Ben gittim. Ben gitmedim ilk bölümde çok güçlü oldum.
Nerede lan? Ekmekle olur mu ya? Çiftleşir misiniz?
Hızlı geçmek
Ya. Arkadaş çiftleşmiyorlar ekmekle. Bu, bu da şeyle yapılıyor. Ne alaka? Hiç anlamadım. Alakası bir şey. Hadi arkadaşlar, bence videoyu sonlandırma vakti geldi. Sizinle birlikte şurayı da yapak. Videoyu sonlandırıyorum. Sonra görüşürüz. Sonraki videolarda görüşürüz. Ra- Neydi? O ne bulun? İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız on beş like istiyoruz.